Gerçek bir komplo mu? Yoksa devlet destekli bir kabus mu? 1950'lerde CIA gizli bir projeye başladı. Kod adı MKUltra. Amaç insan zihnini kontrol etmek. Hipnoz, elektroşoklar, LSD ve bilinç dışı deneyler. Gönüllü olmayan insanlar üzerinde denemeler yapıldı. Bazıları hastanelerde, bazıları hapishanelerde, hatta bazı deneklerin neye maruz kaldığı bile söylenmedi. Bazıları deneyden sonra delirdi, bazıları öldü. Bu deneylerin çoğu yıllarca devlet sırrı olarak saklandı. Ta ki 1970'lerde belgeler ortaya çıkana kadar. CIA önce reddetti, sonra sadece denemeydi dedi. Ama bugün bile hala soruluyor. MKUltra gerçekten sona mı erdi? Yoksa farklı bir isimle devam mı ediyor? Gerçeklerin peşindeysen videoyu beğenmeyi ve İzlerin Tanığı'na abone olmayı unutma. Çünkü bazı projeler karanlıkta büyür.